Selam herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoyu annem saçımı yapıyorken başlattım. Aslında şey yapacaktım. <laughs> Annem gelmeden başlatacaktım da açıkçası arkadaşlar sabah yine çok yorgun uyandım. O yüzden böyle olmak zorunda kaldı. Anneciğim bir merhaba de.
Bana <laughs> herkese merhaba. Bana güvendiği için başlamadı.
Aynen.
Beni bekledi. Neyse ben yapayım. Kızım yorgun, bir şey olmaz. Annesi yapar.
Neyse arkadaşlar biz bugün Murat'la şey yapıyoruz. Londra'ya, yani Londra sayılır kent. Londra'da mı? Yok. Neyse Londra'ya yakın bir yere böyle 1,5 saat uzaklığa 2 günde bir tatile gideceğiz. Böyle lodge gibi hani işte bir yatak odalı işte etrafı ormanlık falan. Tek tek biraz kafa dinleyek. Hani siz de biliyorsunuz ben de bayağı bu ara bir yoruldum. Tedavi süreci şu bu derken işte öyle dedik. O yüzden bugün biraz süsleniyorum. Anneme de saçımı yaptırıyorum. Anneciğim beni özledin mi kız?
Tabii ya.
Artık görmüyorsun.
Hı?
Evlenmeden önce diyordu bir an önce evlen, kurtulayım senden.
Evlendikten sonra da görüşüyorduk da bu son zamanlar görüşmüyor.
Evet. Ama görüşme nedenimiz de şeydi. Beraber işte Türkiye'ye gittik tedavi olsa çok görüşmüyoruz.
Evet.
Evimiz uzak arkadaşlar. Ne kadar
Ama ben önce evimiz yakındı. Ona kanser verdiğinde bana yakındı. Sevindim ama şimdi uzak işte.
sabah ne kadar sürdü gelmen?
45 şey 35 dakika ama trafik yoktu.
İşte 35 uzun.
He, trafik yoktu ama.
Bir de arkadaşlar kendime ben şimdi böyle küpe takmıyorum. Zor oluyor yani tek elle de. Kendime şöyle buldum böyle hemen tık tık takıyorsun. Hani sen görmedin mi ben hiç küpe taktığımda. Böyle koyuyorum kulağıma tık kapatıyorum. <laughs> Açması tabii olmuyor. Murat açıyor akşam. <laughs> Ama artık küpe takıyorum yani.
Ha, iyi takabiliyorsan güzel.
Yani böyle şey yapıyorum mesela şu şekilde. Kulağıma koyuyorum. Dur koyalım arkadaşlar. Bulabilirsem tabii şimdi aynaya. Bakayım. Niye koyamadım?
Hı.
Dur bir saniye. Şeyi görmüyorum. Küpenin gireceği yere. Tamam oldu. Böyle koyuyorum arkadaşlar. Sonra şöyle
İyi.
kapağını. Evet çok kolay oluyor.
Güzel.
Aynen. Kolay oluyor yani. Artık küpe takıyorum. Kolye de takıyorum. Mesela bugün bunları takacağım. O küpeyle şu kolyeyi takmayı düşünüyorum. O da şey. Ne yapayım bilmiyorum. Hani öne getiriyorum şöyle. Şimdi takmayayım tabii daha erken. Bir şekilde hangi deliğe denk gelirse.
Yapabiliyorum.
Oluyor gibi.
Maşallah kızıma.
<laughs> Neyse.
Yapmadığı bir şey yok vallahi.
Allah inadım işte ne yapayım. Annem saçma yapsın arkadaşlar. Sonra ben üstümü falan gibi hazırlanacağım. Murat da geldikten sonra yola çıkacağız. İnşallah bakalım resme de çok güzel duruyor. Umuyoruz ki bize şöyle güzel iki gün bir kafa dinleyelim.
İnşallah.
Makyajımız olmuş mu?
Olmuş olmuş, güzel olmuş.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben bugün makyaj yapmaktan çok erindim. Hadi Instagram. Sen Instagram'da mı gördün benim şeyimi?
Yo.
Instagram'a koydum dedim işte bugün tatile gideceğiz dedim. Makyaj yapsam mı? Geri çoğu insan işte yapma gerek yok. Natural güzelsin falan dedi. O arada sana yazdım.
Ben ne dedim?
Yap dedi. Hiç yap demeyen Murat. Normalde her zaman bana ya gerek yok diyen sen niye bugün yap dedin?
Allah söyletti.
<laughs> Arkadaşlar yemin ederim var ya o kadar eriniyordum ki dedim nasıl Murat'a sorayım da hani yok diyecek böyle öyle umutla.
Sen de yok diyecektim. Ben geldiğimde yine makyajı kaçma.
Yo ben makyaj yapamam normalde.
Ha. Yok normalde yapmıyorum.
Demek ki yapmazdım.
<laughs>
Yapmayı düşünmüyordum. O değil de şu kolyeyi en darına takmışım galiba. Kendim takamıyorum.
Halledelim.
Şey yapıyorum şöyle hangi denk gelirse.
Allah ne verdiyse direkt geç.
<laughs> Küpeleri de taktım. Yani.
Ha.
Ama gerçekten hiç düşünmüyordum. Neyse işte anlayacağınız böyle Murat Bey istedi diye
Süslendim.
gibi.
Maşallah nazar değmedi inşallah.
Bizim teşekkür ediyorum. Bizim 2 saat yolumuz var. Dün baktığımızda 1 saat 40 dakika mıydı neydi?
1 saat 40-45 dakika bir şey göster ama şeydir, trafikten dolayı bir de iş çıkış saati.
Tamam. Yani umuyorum ki arkadaşlar hava kararmadan.
Yani şöyle bir yarım saate lafını kestim. Trafik hafifler gibime geliyor.
Evet inşallah. Yani umuyoruz ki böyle hava kararmadan biz de gideriz. Hem siz oraları çekeriz. Yani resmen de güzel duruyor ama yani canlı görmek lazım tabii.
Yani canlı da bir görmek lazım.
İşte ben bir de şey sipariş verdim.
Ne?
Uber'dan kahvaltı eksik vardı yarın için.
Ha.
O da gelmedi. <laughs> Gelecek.
<laughs> Yok, hadi biz gidelim Allah direkt olur.
Az önce düşündüm.
Ya pick up yapaydım.
Ama şimdi Murat işten eve geldi. İşte mecbur duş aldı, ne bileyim yemek yedi. O arada o gelir dedim.
Ne?
Bu da gelmedi. İşte evdeki hesap çarşıya uymayınca şu an oyalıyorum biraz ki belki gelebilir.
Hiç gel.
<laughs> Yani geç kaldık, daha da geç kalıyoruz bilmiyorum.
Gelir gelir bir şey olmaz.
Yarın kahvaltı yapacağız. Başka peşme yapmayız.
Ya.
Sabah 10'da çıkıyorum.
Perşembe de yol üstü gider.
Yani. Neyse arkadaşlar çıkacağız. İnşallah havada kararmadan gideriz. Size şöyle güzel bir çekeriz. <laughs> Niye bu kadar kameraya hemen hazırsın? Ben de kendimi hazırlayana kadar. Murat artık poz veriyor. <laughs>
Alışkanlık oldu.
Arkadaşlar görüyor musunuz? 2 gün bir gece oradayız ha.
Yeah.
Bu gece ise mi gidene kadar geç olacak? Bir gün için <laughs> valiz kattım.
Valiz, poşetler.
Ne bir sürü şey baksana.
Şöyle bir gösterebilir miyim?
<laughs>
Yani şunlar hepsi Ezginin eseri.
Ya işte ne bileyim ben şeyim böyle. Ya buna ihtiyaç olursa ya olmazsa.
Yani.
Çoğu zaman olmuyor ama. <laughs> Neyse biz yola çıkıyoruz arkadaşlar. Neyse ki beklediğimizden daha. Yok saat 6'ymış Murat. <laughs> 8 gibi oradayız ama burada hava 9.30'da falan kararıyor.
9.30 falan yani.
Hadi 9'da karanlık oldu desek bir saatimiz var. Neyse bir saatte videomuzu çekeriz inşallah.
Yani. 2014 mü?
Evet. Arkadaşlar geldik ama böyle ama nedense açamıyoruz.
Dedim ki 2014 mü?
Evet öyle yazıyor. 2014 yazıyor. Anahtarı verince. Kapıda orada sözü anahtarı alman lazım.
Olmuyor. Zaten çok yorgun bir yolculuk geçirdik. 2,5 saatten fazla sonra. Kesin kıracak Murat. Adamlara yazdım, cevap vermediler. Ama güzel duruyor. Şöyle. Neyse, girebilirsek çekeceğiz size. Nasıl hallettin? Kesin yanlış yere basıyordun. Kapatamıyorum şimdi. Nasıl hallettin?
Biraz zorladım. Ve anahtarı aldım.
<laughs> Gel hadi girelim.
Murat merak ediyorum neredesin? Gittin dedim kesin seni kaç. Orada ne var? Ben daha arkadaşlar görmediğim için.
Spa'ya gittim.
<laughs>
Sauna mıydı?
Sauna.
Saunaya gittim. Yakmışlar hazır.
<laughs> Ne?
Vallahi sıcacıktı içi. Bir an orada kalmayı düşündüm.
Vallahi ne bileyim baktım sen gittin gelmedin.
Geri sonra biraz daha aşağı baktım küçük bir halı saha var. İçinde toplar var. Bir iki öyle topla oynadım. <laughs> Yani baya güzel bir yer yapmışlar adamlar.
<laughs> Neyse bakarız. Bak ben de şu odunları göstersem odunları orada galiba şu şeyin içine koyuyoruz değil mi?
Sobanın.
Sonra bir sobayı nasıl yapıyorsun? İçinde odun var mı sobanın?
Odun burada tutuşturucu koymuşlar. Odunu biz koyacağız.
Hemen ben gidelim. Ama yani böyle deneriz evet daha.
İstiyorsan
İyi. Mutfak falan bayağı bir güzel. Arkadaşlar açıkçası ben daha gezmedim. <laughs> Yani biz daha gittik ayakkabılarım daha var. Hava kararmadan hemen video çekelim dediğimiz için yani çarpmadım. Şimdi biz de artık yani şöyle bir rahatlayabiliriz. Bir kere kamerayı sen tut ya.
şöyle mi?
Evet, <laughs> hiç tutmadığı için bilmiyor tabii. Evet teşekkür ederim. Valla kollarım da kısa. Ha bu rahatmış ya.
<laughs>
<laughs> Normalde tutacak oluyor da şimdi.
Selfie çubuğu vardı.
Vardı arabada da arabayı da boşaltmadık.
Şey, yeah. Aynen.
Ama arkadaşlar şöyle bir baktım da hani videoda baktım daha git bakamadığım için. Böyle çok yani beni güzel bir yer. Böyle kafa dinleyebiliriz.
Oksijeni bol, yani kuş sesleri.
Değil mi?
Arka tarafa gittim, tavşanlar geziyor.
Hiç.
Yeah.
Gerçekten mi?
Hani yakalayamadım.
Ama
Beni gördü kaçtılar ama hani yani şey kameraya şey yansıtamadım.
<laughs> yakalayayım ne yapacağım? <laughs> Ama şey hiç ses yok. Baksanıza sessiz.
Yo çok güzel yani kafa dinlemeye birebir.
Evet. Şey biz zaten bir gece buradayız.
Doğayla iç içesin bir nevi.
Yani bir gece bir de yarın gece evet.
Yarın gidip yani
Ama değer yani hani böyle Londra'da kalanlar için bence tavsiye edilecek bir yer.
kesinlikle.
Hem yakın Londra'ya ben tam biz 2 saatte geldik çünkü trafik vardı. Biraz geç çıktık.
Trafik vardı yani.
Aslında normalde buraya saat 1'de girebilirsin dedi kadın.
Yeah.
Hani 1'de gelse, o öğlen gelseydi trafik olmazdı.
Öğlen de ben işte olduğumdan dolayı işte hemen çıkıp gelemedik.
Ama evet aynen. Ama ondan başka şöyle gerçekten böyle kafa dinlemeye ihtiyacımız var değil mi?
Yani şu olaya bittim ya, çok güzel duruyor.
Olur ama.
Yo olay da işte hani betonu koymuşlar ya.
Ha beton şeklinde evet diyor çok güzel.
Yeah. Hani çok güzel duruyor.
Gerçekten ben şu eşyayı getirmek istemiyorum. Ev dağılacak şimdi biliyorum. <laughs> Bir ton da eşya kattık.
Bir haftalık tatile gidiyormuş gibi.
He ya, bir gün daha bekle vermezler mi? Bir gün daha kalsa.
İş var.
Evet. Neyse arkadaşlar, akşam da oldu zaten. Biz artık herhalde birazdan eşya dizip yatarız, yorgunuz çünkü. Ama bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda <laughs> görüşürüz.
Görüşürüz.